Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, neden aynı şeyi tekrar diyorum bilmiyorum ama videonun maalesef ki devamı bu. Çünkü az önce depolama alanı doldu. Ben neden videoları silmedim bilmiyorum.
<laughs> Ne akıllısın.
Tabii gene, gene aynı kişi yanımda. Kim o?
Bilmem kim o.
Ya akılsız sensin işte ya.
Ben kimim?
<laughs> Sen. O işte gene o yanımda.
Hasan mı o kim?
Yanımda gene.
Hasan mı o kim?
Ee, cin çıkmıştı tabii, videonun video kesildi. Yani şey depolama alanı doldu. Bu yüzden aynen birleştireceğiz onu.
Biz orayı birleştireceğiz.
Hasan biliyor, ben bilmiyorum.
Kabloyla birleştireceğiz.
<laughs> Aynen, ben bir örnek yapmışım var ya, komik. Az önceki maçta yenildik bu arada. <laughs>
Tamam, video, videonun başında hani güldük ya başlamadan.
Ee,
İşte o sokaklarda video çıkacak.
aynen. <laughs> Aynen aga.
Neyse bir şey olmaz.
Hatta onu keserim ki ben.
Boş ver ya.
Keseceğim abi. Umurumda mı? Ne yapıyor be bu?
Bot.
Ben şeyim ya. Cinim ya.
Aha, aynen.
Cini. Bu arada cin keşke çıkmasaydı ya.
Gene çıksın ya.
Ne?
Gene çıksın.
Gene zaten cin anlamında.
Hayır gene çıksın.
Gene ne çıktı?
Gene yine aynı, aynı şey oldu.
Allah'ım yarabbim. Cinin zaten bir sürü anlamı var.
<laughs>
Gene ona buna. Sana bana olabilir.
Gene şunu.
Ne? Ne bakıyor? <laughs> Ne bakıyor?
Bilmem, bakmak istedim.
Bu arada yan yanayız.
Ha, vay canına. <laughs> Ne var, niye açılmıyor?
<laughs> Hani bazıları başka yerden oluyor mesela. Mavi slime Nova aslan.
Mesela biz sürekli Discord'da yapıyoruz.
Ya işte yani. Oyunum kasıyor, ağzını vurayım. Bu arada şeyler bunlar.
<laughs>
Gerçek oyuncu hepsi.
Aynen.
Aa!
Arkalarındayım.
Sen arkalarından gelsen ne yazar?
Ön
Sen arkalarından gelsen kaç yazar, öldük zaten.
yüz.
Bir dakika, bana bir tane vur. Ya keşke bana bir tane vursaydın. Bir canım kalıyordu ha.
Ee.
He? Keşke öldürmeseydin.
Çünkü bin, bin vurmuyor ki.
Yok, bin seksen vuruyordu şey.
bin seksen mi?
Şey, e, Squeak bin seksen vuruyordu ya. Sen çekemedim. Çekseydim olurdu.
Seninki bin seksen bir miydi?
He?
Senin canın bin seksen bir miydi?
He he.
<laughs>
Aga ben senin yüzünden.
Ne yapayım, ben gördüm tüm düşmanları vuruyorum.
Aa, vur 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 vur. Alırsın tamam. Ama sen de ölebilirsin.
Yardım et bana.
Squeak tek kanka.
Deniz öldü.
Onlardan iki kişi aldık. Ben de cin şeye cin demişim şeye ya.
Şey mi sen?
Squeak'e.
Şey.
Vur bakayım.
Hayır vurmayacağım. Öldür.
Sana demedim ya, şeye dedim.
Ha. Niye öldürdün?
Sen öldür dedin.
Niye öldürdün?
<laughs> Allah'ım ya. Aa, bu da iyice kafayı yemiş.
Sensin be o.
He he.
Karakter değiştireceğim.
Ey yavrum ey.
Bir saat sürüyor zaten senin şey yapman.
Nerede görevim var? Hmm, Jesse'mi bulmak o zaman Jack'i mi?
Sen ne diyorsun ya?
<laughs> Jesse.
Şeli.
<laughs> Şimdi ben sana Shelly mi dedim?
<laughs> Kanka sen Şeli ol.
Ee,
Ne oğlum be? Jesse olmuş. Ağzına vurayım.
Jesse çok güzeldir. Ben bir kızım.
Kanka şimdi bize bir tane Nita vuracak. İkimiz de tek yiyeceğiz. Ben sana diyeyim mi?
Nita bize tek mi atacak?
Evet, iki vur, iki tane vursun.
Sağdaki sende, öndeki bende. Ya baksana şuna.
<laughs> Öyle bir
Öleceğim. Sen
Sü.
bak şuna. Adamın tek canı kaldı.
Dı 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 dı. <laughs>
Senin yüzünden olup öldüm. Niye o Nita'yı öldürmedin?
Sen sen var. Ben o Nita'yı zaten yarım saattir mermimi dolup öldürmeyi bekliyorum ya.
Yok iyi.
Ya bizim Brock ne yapıyor? Ben altın Brock yüzünden. Short paylaşsam mı? Short paylaşmasını bilmiyorum.
Ee, ne yapayım?
Sen ne yapayım?
Ben ne yapayım ha?
Çektim.
Niye çektim? Ben ulti atmıştım.
<laughs> Ya Allah. Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Hmm.
Sadece kupa kasıyoruz. Ne konuşma var, ne başka bir şey.
Çok mantıksız. Yo, sohbet ediyoruz.
Ha, senin kanal nasıl gidiyor?
Ne bileyim.
Bu arada senin e, Minecraft'ta yaptın ya.
He.
Bayağı güzeldi ya.
Aynen ya. İçini böyle beyaz yaptım. Bayağı güzel duruyor kanka.
Aynen güzel ev. O bir de
Senin videondan kopya çektim. Çekeceğim. Aa, evin alt tarafına sarının eli, eli, evi yapacağım.
ne? Ya senin ben ben yapmıştım ya ama bayağı eski ya.
Senden kopya çekeceğim bana ne? Aha.
Bir, bir ay iki ay oldu o video.
Aynen.
Ya ne yapıyorsun kör? Biliyorsun hala
Kes şunu. Heh.
şeyin hani üstüne üstüne gidiyorsun Nani'nin ya. Biliyor orada.
Ben mi?
Hayır şey.
Çek.
Tik. Biliyor bir de orada olduğunu.
İnternet gidiyor bende ya. Zaten güzeldi.
Tarayı çekeyim mi? Neyse Nani'yi çekeceğim.
Çek çek.
Alırız abi. Abi nasıl?
Niye çekiyorsun?
Nasıl çocuk ya?
Niye çekiyorsun?
Akılsız, görmüyor musun?
Yok.
Zaten biliyorsun oradan geri hasar verdiğini.
Benim I Q'm biraz düşük. Ben uzun süre düşünmem lazım. O tam da dibimde, uzun süre düşünemedim.
Senin var ya beş gün boyunca Brawl Stars'ı Brawl Stars'ı uyumadan oynaman lazım ha.
Gece gündüz.
Gece gündüz uyumadan oynamazsın yoksa hiçbir şey öğrenemeyeceğim.
Bence video bitir.
Bitireyim.
yirmi savaş kazandım bitti yani. Düşün.
Bas.
yirmi savaş kazandım.
Bas. Bas.
Niye?
Bas. Bu maçı yapalım, videoyu bitireceğim.
Okay.
Kaç dakika olacak? Az önceki on üç on dört dakikaydı.
yirmi dakikaydı o. Şimdi ise o yüz dakika yüz yirmi.
Sen nasıl aksiyon? O var ya iki saat ediyor. Sen biliyorsun değil mi?
Ha, vay canına.
Allah'ım ya.
Kes şunu.
Ben nasıl keseyim adamın? Ya adam vuramıyorum ya.
Bir tane bir akılsız.
Öldü sonunda. Kim? Neden?
Ya çenenin önüne kesersin.
Ölüyorum. Benim beş canım var.
Akılsız olduğun için Ama bana ulti at.
Biraz bir şey değil mi? Aynen ben onu diyecektim. Ya şu senin ben.
Ya adam oraya mı geliyor? Vur şunu. Hadi. Nerede vurdun?
Ya bir vurmayı beceremedim var ya, ağzına vurayım.
Niye sinirleniyorsun?
Vuramıyorum.
Bak ben de ağlıyorum İnce. Al, al sana bombe.
<laughs> Ağzına bomba kanka.
Bombe, bombeyi spam, spamlar spamlamaz canına baktım üç yüz doksan iki.
Kanka sen niye numara adamsın ya? Çektiğim kişiye.
Çocuk.
Çektiğim kişiye bakar mısın Allah'ını seviyorsan?
Ama.
Patlattım son anda. Ya tek başıma cinken. Ya bak gene ulti attı bana şey.
Oo. <laughs> Adam bilmiyor.
<laughs> Kaldım burada.
Gaz gası bilmiyor.
Gaz kasma. Hayır gaz kupa kasmasını bilmiyor.
Gaz gazı bilmiyor.
Sen ne diyorsun ya?
Geo Brawl gazı bilmiyor.
Tövbe bismillah.
Bir tane gaz varmış ve kendisini bilmiyormuş.
Nasıl oynamıyor bizimki? O mu?
Evet. Ya niye çekiyorsun?
Çektim. Çektim. Ölüyor.
<laughs> Ama sen iyice.
Öldü. Benim de yetmiş iki canım var. Kurtarın beni.
Hayır kurtarmayacağım.
Ölmedim, ölmedim.
Onu orada İvi vurursam İv.
Kanka sen ne diyorsun? yedi dakika oldu.
İvi.
Tamam helal. Nerede be diğeri? Çekeceğim onu. Ya senin ben. Ha bak öğrendi sonunda.
Ben
<laughs> Sen ne kadar...
nasıl öldüm? Yani video bu kadardı arkadaşlar. Benim kanalıma abone olun. Kerem'in kanalına asla abone olmayın. Abone olmayın. Benim kanalıma kesinlikle abone olun.
Ben burayı kesmezsem beni onunla gelir.
Kesin kesin. <laughs> Benim kanalıma, benim kanalıma abone olun.
<laughs>
Kerem'in kanalıma abone olun. Video bu kadardı.
Ne diyorsun? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. İkimizin de kanalına abone olmayın.
Hayır, Kerem'in kanalına abone olmayın.
<laughs> Ben burayı keseceğim.
Hayır, bana ne?
Bana ne? Bana ne?
Bana, bana, bana.
Bana ne alaka? Bana ne?
Bana.
Kes, kes, keseceğim. Böyle şeyler demeyecektin.
Bana.
Kes, keseceğim.
Arkadaşlar Kerem'in kanalına abone olmayı, abone olma, olmamayı unutmayın.
Hemen burayı kesip geliyorum.
Yo, ee, benim kanalıma abone olun. Neyse arkadaşlar video bu kadar.
İkimiz de kanala abone olmayı.
Bye bye.
Hadi.